Arkadaşlar yeni iki kişi gelmiş. Evet acaba? Bilmem. Arkadaşlar çıkışta Osmanlı amcayı görek mi? Olur. Zil çalar birazdan, gelin telefona bakak. Bu akım iyimiz.
Sesiyle başlamak üzere cinayet dahil her türlü suç on iki saat boyunca yasal olacaktır.
Günaydın çocuklar, aramıza iki kişi katıldı. Acıktım. Türkiye dua et Osmanlı deden yoksa bitirirdim seni. Pardon hocam. Birleşik şu Filistin'i ben dövüm, sen de Pakistan'ı. Tamam. Ulan. Türkiye Azerbaycan çıkın sınıftan. Yok lan sen de gel. Helal çocuklar. Türkiye sen bittin, gel buraya. Adam olun. Neyse arklar, bu video bu kadardı.